Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kargo Simulator 2019 oynuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yanımda Volkan arkadaşım var. Onunla beraber Hakkari'ye gidiyoruz. Yük bırakmaya. Haydi başlayalım. Şu anda kırmızıda bekliyoruz. Kornaya basıyor. Ya ne kornaya basıyorsun ya. Bizim tır küçük, daha yeni başladık. Bu arkamızdan yetişecek herhalde. Kornaya basıyor arkadaşlar. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorum ve like yapın. Bak terbiyesize bana çarptı, görüyor musunuz? Ama acımızı alırız. Ne var ya, ne var? Biz devam ettirelim değil mi onu? Bak bak bak. Dengesiz ya. Yavaş git, yavaş, ağır git. Onun altındaki tıra bak, bizim altımızdaki tıra bak ya. 12 Volvo bizimki. En düşük tır. Allah Allah. <clears throat> Yağmur kesildi arkadaşlar. Ne var, ne var? Geçtik arkadaşlar. Ha, acımızı aldık arkadaşlar. Ha. Oho. Arkadaşlar adam uçtu bildiğimiz. Arkadaşımızın <laughs> oyunu dondu, ceza yedi galiba. Biz basalım, o acısını almadan biz kaçalım. Kaç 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 kaç. Uç uç uç. Ya tırda ne yavaş arkadaşlar ya. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorum ve like yapın. Abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar. Kaç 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 geliyor. Onun tır daha hızlı. Bizimki saatte 92 yapıyor, onunki 160 filan. Bas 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 bas, şimdi geliyor. Işıkları ne yakıyoruz ki? Yakalım ışıkları. Geliyor arkadaşlar, o da bize çarpacak galiba. Uç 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 uç. Bas bas bas, hiç durma hiç durma. Bak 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 bak. Evet arkadaşlar geldi. Manyak ya. Ne var ne var ya? Allah Allah. Bas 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 bas, bir de sinyal veriyor ya, terbiyesiz. Şunu selektör yapalım. Bas bas bas. Bu nedir ya, bunun tır sürüş anlayışı yok yani. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Kesin kaza yapar bu. Oo.
Dümdüz ilerleyin.
Dümdüz ilerleyeceğiz. Ha, yeşil yandı valla. Şansımıza yeşil yandı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Deli arkadaşımız gidiyor. Deli şoför. Volkan Bey. İsmi de tırın üstünde yazıyor. Ağır gel, ağır gel. Bak ya. Bak ya. Arkadaşlar olacağı buydu. 3100 lira ceza yedik ya. Evet, cezadan sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Volkan arkadaşımız yüzünden cezayı yedik. Allah'tan reklam izletti. Cezayı kurtardık. Ama acımızı almanın cezası. O da bize çarptı. O da 5100 lira ceza yedi. Çarpmanın bedeli o kadar. Bas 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 bas. Evet. Allah'ım, bebe de tır nasıl sürüyor ya. Ya bir sağ bir sol. Oğlum bariyerlere girelim. Arkadaşım buna tır vermeyin ya. Buna tır vermeyin ya. Ya gider bariyere çarpar ya benzinliğe girer.
Baba baba. Ne var ne var ne var? Kornan kırdırtma bana ha. Allah Allah. Bas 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 bas. Güzel fark açtı. Ağır git ağır git. Öcümüzü almanın zamanı geldi değil mi arkadaşlar? Eğer öcümüzü alalım diyorsanız <clears throat> like atın ve abone olun. Ya senin gideceğin yolu ya. Galeri çıktı ha. Tır alma yeri. Bak ya. Ağır git ağır git. Senin altındaki tıra bak, benim altımdaki tıra bak ya. Tövbe ya Rabbi. Bas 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 bas. Geçeceğiz geçeceğiz geçeceğiz. Şimdi kıracağım kafasını ya. İkide bir önüme kırıyor. Bak bak bak. Işıklar yakıyor. Lan selektör yapma. Terbiyesiz. Allah'ım nasıl oluyormuş? Ben de senin önüne kırayım. Heh. Bu kadar. Önüme kırıyor ya. Baba baba. Arkadan selektör yapıyor. Seni terbiyesiz seni. Oğlum ağır gel lan. Baba baba baba. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorum ve like yapın. Evet arkadaşlar. Görüşürüz.